Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Irak'tan Türkiye'ye akıl almaz tehdit. Değerli izleyenler, Irak Meclisi Başkan Yardımcısı Hakim El-Zamili, Fırat ve Dicle'deki su seviyesinin İran ve Türkiye yüzünden düştüğünü öne sürerek akıl almaz bir tehditte bulundu. Irak Meclisi Başkan Yardımcısı Hakim El-Zamili, Fırat ve Dicle nehirlerindeki su seviyesinin düşme nedeniyle Türkiye ve İran'la ekonomik ilişkiler ve ticari alışverişi kesme tehdidinde bulundu. Parlamentoda yaptığı konuşmada Türkiye ve İran'la ticareti ve ekonomik alışverişi suç sayan bir yasa çıkarmak zorunda kalmak istemiyoruz diyen Hakimi El-Zamili, iki ülkeyle ticari ilişkiler suç kapsamına almaktan başka bir seçenek kalmayabileceğini söyledi. Her iki nehir de Türkiye ve İran'dan Irak'a akıyor. Irak, her iki ülkenin inşa ettiği barajlar nedeniyle büyük su sıkıntısı çektiğini ileri sürdü. Su Kaynakları Bakanı Mahdi Raşid, Avrupa Parlamentosu'na yaptığı açıklamada nehir seviyesinin geçen yıla kıyasla yüzde altmış oranında düştüğünü söyledi. Ayrıca bu sene gerçekleşen çok sayıdaki kum fırtınasının da çölleşmeye neden olduğunu belirten bakan, fırtınalar nedeniyle uçuşların durdurulduğu ve binlerce kişinin solunum sıkıntısı nedeniyle hastanelere başvurduğu belirtildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.